Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok farklı bir vlog. Uzun zamandan sonra bugün ameliyat oluyoruz. Ve şimdi ameliyata hazırlanacağız beraber. Bir gece kalacağım. Yani ciddi bir ameliyat değil. Şükürler olsun ki. Serçe parmağımı kırdım. Hatta bir dakika daha güzel bir ışığa geçeyim, orada anlatayım. Şimdi çantamı hazırlayacağız ve hastaneye gideceğiz. Şimdi şöyle, ben voleybol oynarken serçe parmağımı kırdım. Ve işte parçalı bir kırık olduğu için de ameliyat edilmesi gerekiyor. Ameliyat edilip tekrar yerine oturtulacak ve tellerle hani şekil verilecek ki doğru şekilde kaynasın. Şu an bilmiyorum görünüyor mu? Elim de morardı. Yani burası bak bayağı böyle mor. Shrek eli gibi. İnşallah ama bugünkü ameliyat, yani içerisi bayağı mordu demek ki. İnşallah bugünkü ameliyat kolayca geçecek ve benim de elim düzelecek. Genel anestezi. O yüzden zaten gece kalıyorum. Böyle. Kardeşim böyle bir tasarım yapmış benim için. Buna koptum.
Senin halini gördün mü?
Neyse, en azından düşünceli yani.
Şimdi bizim aslında ilk takımları
Şimdi kan alındı benden. Ay, bayağı alındı ama böyle 5-6 tüp aldılar yani. Şey bekliyoruz. Yatış için oda bekliyoruz. Odam ayarlandıktan sonra ameliyat anesteziye gireceğim. Öyle.
böyle.
Şimdi bir oda turu yapacağım. Hatta babam yapacakmış oda turunu. Anlat baba.
Buyurun, burası odamız. Yatağımız yeni geldi odamıza. Henüz yüksekliği ayarlanmamış durumda.
Başka odada bu kadar mı?
Odamız bomboş, gayet güzel bir oda.
Tanıt.
Burada tuvaletimiz, banyomuz. Burada hem nevresim takımları hem dolabımız.
Dolap. Burada musluk.
Burada musluk.
Sonra burada koltuk var <laughs> onun için. Bir de böyle burada masa var. Burada da ders çalışacağım. Çalışacak kadar kalkar mıyım ayağa? Kalkarım herhalde.
Hı? Kalkabilirsin.
Tamam.
Buradan da aynı zamanda odamızın Çamlıca manzarası.
Manzaramız var.
Evet.
Şimdi benden, söylemiştim onu, kan aldılar. Bayağı bir kan aldılar. Koluma da şey yazdılar. Hangi parmak olduğunu ve ismimi yazdılar. <laughs> Sanki anlamayacaklarmış gibi.
Göster bakalım.
Öyle. Bakalım.
Şimdi yeni kombinim geldi. Fit check, günün fiti. Bonem şunun arkasında. Bir de şey taktılar bana. Düşme riski olan hasta ve ismim. Tabii oraları karalarım. Yani düşme riski olan hastaymışım da babam mor oldu biraz. Ameliyat yaklaştıkça biraz morarıyor. Neyse şimdi kombinimizi değiştirip gelir miyim bilmiyorum ama kombin değişikliği zamanı. Şimdi hemen bir fit check yapacağız. Kolumda düşme riski olan hasta ve ismim yazıyor. Bu elim böyle şey yapıldı. İsmim ve parmağım işaretlendi. Kombinimiz böyle. Biraz bir sırt dekoltesi var mı? Yok. Böyle bir kombin süper oldu bence. Ayağımda da Crocs'larım var. Şimdi çoraplarımı da çıkartacağım. Böyle vakit, ameliyat vakti. Sağlıkla çıktım ameliyattan. Şimdi tekrar bir göstereyim neye benziyorum. Böyleyim. Alçım böyle değişti. Yani bayağı kalın oldu. Buramda hala şeyim var tabii. Gece biraz maalesef ağrım olabilirmiş. O yüzden hani serumluğum duruyor. İki tane ağrı kesici verildi. Sağ olsun arkadaşlarım da ziyarete geldi. Onlardan da o videoyu da alırım. İyi geçti. Tek sıkıntı şeyden neydi, ameliyattan benim ağrı kesicimi açmayı unutmuşlar. Ağrı kesicim açılmayı unutulduğu için de ben ağrıyla uyandım. Yani narkozdan çok hızlı çıktım. Narkoz denir değil mi ona?
Evet.
Narkoz etkisinden çok hızlı çıktım çünkü acıyla kalktım yani. Sonrasında ama hemen açtılar. Şimdi böyleyim. Hala kombinim aynı. Üstümü değişeceğim. Babam da bana Starbucks'tan Iced Americano almış böyle. Ders çalışmaya oturacağım birazdan. Babam da hala benimle. Şimdi elimde damar yolu izim. Bilekliklerim duruyor. Hala bu şey düşme riski olan hasta. Burada serum çubuğum var. Şu an şey yiyorum. Antibiyotik alıyormuşum burada. Antibiyotikleniyorum. Bu benim alçım. Bu da benim bugünkü çalışma masamı göstereceğim hemen. Çünkü maalesef ben tam sınav haftamda sakatlandığım için maalesef sınavlara girmeye devam. Yani hemen girmeyeceğim ama şimdiden çalışmaya başlayayım diye düşündüm. Babamın bana aldığı kahvem var burada. Burada şeyim var. Burada elime tutmam gereken buzum var. Şimdi ders çalışma zamanım. Serum kankimle beraber. Böyle. Bilmiyorum bunu devam ettirir miyim, keser miyim? Ama